Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Halkların Demokratik Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Ali Kenanoğlu.
Sayın Başkan, değerli vekiller, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Kayıp silah ne demek? Yani konuyu bilmeyen bir vatandaş herhalde izlese zanneder ki yani mühimmat aracı yolda giderken birkaç silahı düşürmüş, bunlar kaybolmuş filan zanneder. Oysa konu bu değil. Konu bizzat yetkililer tarafından dağıtılan silahlar var. Verilen silahlar var. İlk kez Ankara'da işlenen bir cinayette ortaya çıkıyor. on beş Temmuz darbe girişiminden on beş gün sonra Mustafa Maraş isimli bir kişi M P beş ile birini öldürüyor, bir kişiyi de yaralıyor. Ve e, sanık Mustafa Maraş bu silahı, M P beş silahı e, kendisine on beş Temmuz iki bin on altıda, yani darbe girişiminde Ankara Emniyet Müdürlüğü tarafından verildiğini söylüyor. Oradan aldığını söylüyor. Bu mahkeme tutanaklarına giriyor. Konu kamuoyuna yansıyor ve Ankara Valiliği açıklama yapıyor. Diyor ki evet diyor, biz o gün halka uzun namlulu silahlar dağıttık diyor. Resmi açıklama yapıyor. Ve on beş Temmuz davası görülürken bilirkişi bir üç tane G üç, sekiz tane Kalaşnikov'un e, kaybedildiğine yönelik bir tespitte bulunuyor. E, fakat İçişleri Bakanlığı'nın e, açıklamaları, resmi raporları ve internet sitelerine baktığınız zaman durum öyle üç tane beş tane ile ilgili değil. iki bin on dört yılındaki rakam on dört bin altı yüz seksen iki silahın kaybolduğu, iki bin on altıda ise bu darbe girişiminden sonra ise kayıp silah rakamı yüz yedi bin altı yüz yirmi sekiz olarak açıklanıyor. Yani yüz binin üzerinde uzun namlulu silahtan bahsediyoruz. Mühimmatların sayısı belli değil, yani ne kadar mühimmat olduğu. Şimdi bu konuda iki yüz bine yakın rakam olduğunu iddia edenler de var. Ancak resmi rakamlardaki rakam bu yüz yedi bin rakamı. Şimdi bu e, son olarak sosyal medyada bir tartışma konusu oldu. Malum çete e, lideri ya da mensubu on beş Temmuz'un hemen ak- akabinde ülke genelinde demokrasi nöbetleri tutulurken Ağustos'un ilk haftasında Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nın arkasında arabaya koyulan bir kasa Kalaşnikov marka uzun namlulu silahı İstanbul Balat'a gittiğini ve orada AK Parti İstanbul Gençlik Kolları Başkanı olan Taha Ayhan'ın yardımcısı olan Osman Tomakin'e teslim edildiği, silahların Balat'ta Demir Kilise olarak bilinen Stevi Stefan Kilisesi hizasındaki boş bir ara sokakta başka bir arabaya yüklendiğini iddia ediyor. Şimdi bu olaylarda ismi geçen Ahmet Onay Olayı doğruluyor. Yani doğruluyor. Evet oraya gittik diyor, bir nakil oldu ama silah mıydı ben bilmiyorum diyor. O kadar da diyecek tabii, yani silahtı demeyecek onu. Ee, böyle ciddi bir iddia var. Şimdi bunun üzerine bu olaylar sürerken diğer taraftan da bir anda on dört Mart iki bin on sekizde bir genelge yayınlanıyor ve mermi, mühimmat miktarı arttırılıyor. Yani sizin ruhsatlı silahınız var, ruhsatlı tabancanız var. Yılda iki yüz mermi alma hakkınız var. Bu bir anda bine çıkartılıyor. Yani iki bin on sekiz tarihinde bine çıkartılıyor. Sayı da arttırılıyor böyle ve neredeyse her taraf bir cephaneliğe dönüşüyor. Şimdi yetkililer ne diyor bu konuda? Son önergeleri verilmiş. İçişleri Bakanı önce diyor ki ya bu mümkün değil diyor. Böyle şey olur mu filan diyor. Yani kendi internet sitesine bakmıyor herhalde. Daha sonra verilen son önergelerine cevap verdiğinde de bunu doğruluyorlar ve kayıp eşya ve belge projesine işlendiğini ve arandığını söylüyorlar. Ya nerede arıyorsunuz yani? Kime verdiğini biliyorsunuz. Kimlerin dağıttığını biliyorsunuz. E ama nerede arıyorsunuz yani? Aranıyormuş. Kayıp eşya ve belge projesi çerçevesinde aranıyor. Tabii bu kayıp silah e, konusu yeni gündemin konusu değil yani bu yılların konusu değil. E, doksanlı yıllarda Mehmet Ağar bu konuda yargılanıyor. Ankara'da faili meçhuller davasında yargılanıyor ve kendisine soruluyor. Deniliyor ki bu kayıp silahlar nerede, nedir bu durum? Diyor ki ben depo sorumlusu değilim, bilemem diyor yani. Yani lakayt, devlet ciddiyetinden uzak e, bir şekilde adeta suçunu itiraf eder gibi ben depo sorumlusuyum değilim diyor. Kim depo sorumlusu o zaman? Depo sorumlusu kimse onu söyle. Şimdi silahların nereye dağıtıldığını, kimin dağıttığını biliyorsunuz. İsim isim biliniyor. Nerelere dağıtıldığı da biliniyor. Ancak siz hala silahları arıyorsunuz. Henüz bulamadınız. Şimdi ya biz burada yüz bin silahtan bahsediyoruz. Yani yüz binin üzerinde silahtan bahsediliyor. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ya bir darbe mi planlıyorsunuz? İç savaş mı planlıyorsunuz? Çünkü hani iç savaş lafını bilerek söylüyorum. yüz bin silahla öyle çatışma falan olmaz. Savaş olur ya. Bildiğiniz savaş çıkar yani ve savaş yapılır yani. Şimdi devleti, devleti organize suç örgütlerinden ayıran şey hukuktur. Yani bir devlet hukuka bağlı ise ancak ona devlet diyebiliriz. Eğer hukuku yok sayıyorsa, hukuku tanımıyorsa, bu tür durumlarda, hukuki konularda bu tür meselelerin araştırılmasını, soruşturulmasını, incelenmesini, yargılanmasını yerine getirmiyorsa, kaybedildiği resmi rakamlara göre belli olan silahların bulunması konusunda herhangi bir işlem yürütmüyorsa, etkili ve etkin bir işlem yürütmüyorsa, Artık bu devlet hukukun dışındadır. Bu iktidar hukukun dışındadır ve ne buna devlet denir ne bu iktidara da iktidar denir. Ancak bu mafyacılıktır, mafya yöntemidir. Bütün bunların ortaya çıkartılması için araştırma önergesinin kabul edilmesi gerekir ki işte o zaman samimiyetinizi ve hakikaten hukuka bağlı olmadığınızda bir şekilde görmüş olalım. Bu anlamıyla araştırma önergesini desteklemenizi talep ediyoruz, saygılarımla.